Evet merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeniden birlikteyiz arkadaşlar. Bu videoda ne yapacağız arkadaşlar? Bu videomuzda YouTube'a küçük resim, yani kapak fotoğrafı nasıl yapılır arkadaşlar onu göstereceğim. İlk başta küçük resmi bilmeyenler için küçük resmi hemen gösteriyorum arkadaşlar. Kanalımızda zaten 4 tane falan küçük resimli videomuz var arkadaşlar. Zaten kanalımızda o kadar da video olmadığı için ama videolarımız tam gaz ileri devam ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunlar işte mesela bunlar olmasaydı YouTube kendi kendine bir yerden bulup kendisi koyacaktı. Mesela hiç güzel olmayan bir yerden videosunu alıp buraya yerleştirecekti ve kimse ne olup olmadığını anlamayacaktı. Ama burada fıstık gibi programsız fon müziği ekleme videomun ne olduğunu gösteriyor. Zaten altında da yazıyor. Şimdi bu programımızın ismi nedir arkadaşlar? Bu programımızın ismi Canva arkadaşlar. Yani Canva diye yazıp Canva diye okunuyor arkadaşlar. Hemen onu da girelim arkadaşlar. Canva arkadaşlar. Şurada da bende vardı. Yine de ben gireyim. Direkt girdi arkadaşlar zaten. Canva dedikten sonra arkadaşlar burada kendinize bir hesap açmalısınız. Hesap açtıktan sonra burada istediğinizi yapabiliyorsunuz. Ben şuradan kendi hesabımdan bir çıkayım. Oturumu kapat diyelim arkadaşlar. Şuradan Google ile giriş yap dediğimizde veya kendiniz e-posta adresinizi ve parolanızı yazabilirsiniz arkadaşlar. Buradan şu anda kendi e-postamı okuyor ve algıladı arkadaşlar. Burada hemen geleceğin yıldızları diyorsunuz ve giriyor. Diyoruz. Kaydol yapacaktık. Şuradan Google ile kaydol diyorsunuz arkadaşlar. Ben daha demin oturum açta kaydolu karıştırdım arkadaşlar. Şimdi buradan bir tane seçtiniz. Yani kendi hesabınızı seçtiniz. O otomatikman kendi kendine kaydoluyor. Şifresini falan. Şimdi burada istediğinizi yapabilirsiniz. Bunları size önermek için öğretmen misin, öğrenci misin veya küçük işletme, büyük şirket falan. Canınız isterse onu yapmak için buradasınız derseniz yapabilirsiniz. Bunu geçin arkadaşlar. Belki sonra yapın, bu paralı. Arkadaşlar burada istediğinizi seçebiliyorsunuz. Mesela arkadaşlar biz ne yapacaktık? Küçük resim. Burası o kadar iyi bir yer ki arkadaşlar küçük resim alt başlığını koyuyor zaten. Hemen şuradan küçük resim yazalım. Küçük. YouTube'a küçük resim. Yazdık arkadaşlar YouTube'a küçük resim diye. Şimdi onlarla ilgili öneriler sunacak arkadaşlar bize. Geçelim şunu arkadaşlar. Benim kullandığımı da göreceksiniz arkadaşlar. Bunlar öğretici, seyahat. Benim kullandığım bu arkadaşlar. Seyahat şey arkadaşlar. Benim gözüme daha hoş geliyor. Tüm sonuçlar da var arkadaşlar. Mesela Nasıl bir yerler var arkadaşlar? Dünyanın en iyi şeyleri. Doğa yürüyüşü. Tek başına. Bu da güzel bir yer arkadaşlar. Bu var. Ondan sonra arkadaşlar bunun videoları da var. Onları da göstereceğim. Mesela ben şurada kendimizi oluşturalım. Mesela bu videonun kapak fotoğrafı ne olacak arkadaşlar? Programsız bir dakika arkadaşlar. Programsız nasıl küçük resim yapılır? Bunu 101'den arkadaşlar indirin 2 ilaç gösteriyor. Buradan 88 yapsak daha güzel çünkü yaptığında olmuyor. Arkadaşlar şu yeşil ya. Siz onu siyah yapabilirsiniz. Renginden falan değiştirebilirsiniz. Şuradan arkadaşlar. Hemen şuradan siyah yapalım çünkü güzel gözükmüyor. Arkadaşlar burada fotoğraflar var. Burada kendinize göre mesela fotoğraflarınızı seçebilirsiniz arkadaşlar. Mesela şuradan YouTube dediğimizde burada abone ol tuşu falan. Hepsi çıkıyor arkadaşlar. Buradan çekiyorsunuz arkadaşlar. İstediğinizi alıyorsunuz. Mesela diyelim ki nasıl kapak fotoğrafı yapılır diye bunu koyabilirsiniz. Veya nasıl video çekilir derseniz mesela hemen şunu koyabilirsiniz. Bileşenler var arkadaşlar. Burada istediğiniz şeyleri yani gifleri, mifleri her şeyi yapabiliyorsunuz. Metin arkadaşlar burada büyük bir başlık, yani şu anda kullandığımız. Biz buraya mesela bir alt başlık ekleyeceğiz. Yani şunu ekleyeceğiz arkadaşlar. Bu burada kalacak. Şimdi siz istediğinizi yazıyorsunuz. Bazıları yazı yazma, yani şu işaret çıkmayınca kendini yazılmıyor zannediyor. Ama bir herhangi bir tuşa bastığımızda yazılıyor arkadaşlar. Hatta hemen yapalım arkadaşlar şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iki kere tıkladığında hemen o işaret çıkıyor zaten. Sadece beyazın üstünde altında kalıyor ama yazdığımızda hemen üstte çıkıyor zaten. Şimdi bunda ne yazalım? Canva programı. Aynen Canva yazalım arkadaşlar. Canva. Ya da arkadaşlar şey de yazabilirsiniz siz. Online yapalım aynen arkadaşlar. Online kapak fotoğrafı. Ya da küçük resim. Küçük resim yazalım arkadaşlar. Bundan sonra arkadaşlar şöyle herhangi bir yere tıklayabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi mesela buradan yükleme de yapabilirsiniz. Kendi masa üstünüzden buraya ekleyebilirsiniz. Benim burada bir sürü buralara kadar falan doluydu öbür hesabımda. Şimdi sizinle yeni açtığımız için. Bir de bunun arkadaşlar Pro'su var arkadaşlar. Pro'sunu da deneyebiliyorsunuz ama o birazcık maliyetli. İndirmek için arkadaşlar hemen şurada şablonlara girelim. Şurada indir var arkadaşlar.
Burada isterseniz arkadaşlar bağlantıyı paylaşsın. Başka yerlere de paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Mesela story'yi falan atabiliyorsunuz galiba. Şuradan story yok arkadaşlar galiba. Biz bunu direkt indirelim. PNG olarak indirin. Mesela sakın ve sakın afişlerde PDF baskısı diyor ama siz PNG yapın arkadaşlar, çok kötü oluyor. Örtülüsü olmuyor. Şimdi arkadaşlar bu tasarımımızı hazırlıyor çok kısa sürede. Ve burada gördüğünüz gibi yükleniyor. Geçecek diyelim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar burada yani gerçekten işini iyi yapan bir program arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda da nasıl video düzenleyicide yani programsız. Arkadaşlar bir şey unuttuk arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi programsız yazdıktan sonra şurada bir dakika nasıl yazalım arkadaşlar. Ve burada arkadaşlar gördüğünüz gibi programsız nasıl yapılır. Daha demin karışık olmuş ama şunu silelim ve yerine indir diyelim. İndir. Tasarımımız yeniden hazırlanıyor ve yüklendi arkadaşlar. Bunu masa üstümüze atıyoruz. Ve bugünkü videomuza koyulacak şekilde bırakıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hepinize görüşürüz arkadaşlar.